Temel Blender eğitimine başlıyoruz. İlk önce sol tarafta yer alan Toolbox araç kutusuna bakalım. T harfine basarak Toolbox'ı açıp kapatabiliyoruz. Sadece T harfi, bir komut tuşu yok. Toolbox'ta ne olduğunu aslında şöyle mouse'la üzerine gelip yana doğru çekersek açıklamalarını görüp ne işe yaradığını daha iyi anlayabiliriz. Birinci default olarak açıldığında gelen seçim kutusu, sürükleyerek birden fazla objeyi seçmeye ya da sadece tıklayarak obje seçmeye yarıyor. 3D Cursor'ı şu an atlıyorum. Bir sonraki Move Tool, yani taşıma aracı. Taşıma aracını seçtiğimiz zaman seçili olan objenin üzerinde kırmızı, yeşil, mavi renklerde oklar görüyoruz. Bunlar aslında bizim eksenlerimiz. Burada gördüğümüz sahne zaten 3D Viewport diye geçiyor. Yani 3 boyutlu alan. Yerdeki kırmızı çizgi X eksenini gösterirken yeşil çizgi Y eksenini gösteriyor. Mavi olarak burada ekranda bir mavi eksen görmüyoruz. O istersek açılabilir. Ama şu anda gösterilmemiş. Z eksenini, yani dikey ekseni gösteriyor. Bu oklardan tutup objemizi taşıyabiliyoruz. Bu oklardan tuttuğumuz zaman obje sadece o hangi ekseni tuttuysak o eksende hareket ediyor. Şu anda Z ekseni tuttuk ve Z ekseninde objeyi hareket ettirebiliyoruz. Aynı şekilde Y ekseninde veya X ekseninde de objelerimizi hareket ettirebiliriz. Bunun dışında şurada gördüğünüz küçük kareler kırmızı olan tutup hareket ettirdiğimizde ekranda çıkan renklere bakarsanız yeşil ve mavi çizgi, yani sadece Y ekseninde ve X ekseninde hareket ediyor. Kırmızı olarak görünmesinin sebebi aslında kırmızı hariç, yani X ekseni hariç hareket ettirdiğimizi, burada da Z ekseni hariç X'te ve Y'de hareket ediyoruz. Burada da Y ekseni hariç X'te ve Z'de hareket ediyoruz. Zaten ekranda beliren çizgiler bizim hangi eksende hareket ettirebildiğimizi gösteriyor. Objeyi ortasından bir yerden tutarsak o zaman bizim bakış eksenimizde, yani gözümüzden baktığımız yöne doğru çıkan bir ok düşünün veya bir çizgi, eksenin olduğunu varsayın. Bu eksen etrafında hareket ediyoruz. Rotate aracı döndürmeye yarıyor objeyi. Objeyi gördüğünüz gibi tahmin edeceğiniz şekilde işte Y ekseninde yeşil rengi tutarsak, yeşil renkli daire Y ekseninde, mavisi Z ekseninde.
Kırmızı da X ekseninde hareket ettirirken beyaz çizgide yine bizim bakış açımızda, yine gözümüzden kameranın içinden geçen bir eksen olduğunu varsayarsanız bu eksenin üzerinde dönüş yapmasını sağlıyor. Ya da ekrandaki, yani objenin üzerinde herhangi bir yere tutup serbest çevirme yapabiliyorum aynı mantıkla. Ya da sadece kısıtlanmış olan alanlarda dönüştürme yapabiliyorum. Scale büyütme. Bunda da yine taşıma aracında olduğu gibi uçtaki şekillere bakarak bunun sadece Z ekseninde veya sadece Y ekseninde, sadece X ekseninde büyüme küçülme yaptığını görebilirsiniz. Şu an bunu tam olarak anlayamadığımız için küpü siliyorum. Yeni bir obje ekliyorum. Obje ekleme üst tarafta şu ikinci sıradaki menü, üstteki menü değil de ikinci sıradaki menüden Add, ekle. Aynı zamanda kısa yolu Shift A, Shift A ile de ekleyebilirsiniz. Mesh bölümünden küp seçiyorum. Böylece küp ekrana geliyor. Bu şekilde şimdi tekrar scale zaten seçili olduğu için örneğin şu an sadece Y ekseninde scale ederken burada sadece X ve sadece Z ekseninde objeleri scale edebiliyoruz. Bunlar da yine az önceki örnekte olduğu gibi X hariç Z'de ve X'te, Y'de, burada da Z ekseni hariç, yani yatayda bir scale yaparken dikeyde yapmamış oluyor. Bunun dışında ortadan tutarsam da her eksende ortalama olarak scale etmiş oluyorum. Transform'da bu araçların üçü birden birleşik olarak var. İsterseniz hem hareket ettirip hem scale edip hem de rotate etme şansı sunuyor bize. Şimdilik bu üç tane aracı geçiyorum. Bizim ihtiyacımız olan çok sıkça kullandığımız Move, Rotate, Scale araçları. Şimdi bunu yer kaplamasın diye tekrar küçültüp tek sıra haline geri getiriyorum. Buradaki hareket ettirme araçlarına aslında biz sadece seçim aracındayken de ulaşabiliyoruz. Klavyemizde aslında üzerine gelip beklerseniz bakın açılan bu pop-up'ta G harfi görüyorsunuz. G harfi grab, yani İngilizce'deki yakalamak kelimesinin baş harfi. Move herhalde M harfi başka bir işlem için ayrıldığı için G harfi ayrılmış bu işleme. Rotate R harfi.
Scale S harfi, yani G, R, S. Bunları eğer klavyeden tıklarsanız G'ye bastığınızda hareket ettirir. Bu arada farklı olarak mouse'um nerede olursa olsun, bakın objenin üzerine tıklı olmadığı halde mouse G taşıma moduna geçer. Ben bu arada hiçbir şeye tıklamış değilim. Yani mouse'a tıklamaya gerek olmaksızın taşıma moduna giriyor. Bu arada G olarak, yani taşımaya geçtiğim andan itibaren şu anda benim bakış eksenim üzerinde bu hareket ettiği için ben eğer farklı bir eksende hareket ettirmek istiyorsam, örneğin X ekseninde klavyeden X tuşuna basıyorum. Böylece sadece X ekseninde hareket ediyorum. Y'ye basarsam sadece Y'de hareket ettirebilirim. Z'ye basarsam da Z'de hareket ettirebilirim. Bu bizim sık kullandığımız bir özelliktir. Çoğunlukla biz buraya gidip G, R, S tuşlarını kullanırken yani bunlara tıklayarak kullanmıyoruz pek. Genellikle G ve X gibi veya G ve Y gibi tuş sıralamalarına basarak kullanmayı tercih ediyoruz. Rotate R harfiydi. Yine Rotate'de de R'ye basıyoruz. Yine şu an döndürmesi bizim bakış açımıza göre, bakış açısıyla hizalı olarak gerçekleşirken X'e basarsam şu anda sadece X ekseninde, Y'ye basarsam Y'de ve istersem sadece Z ekseninde döndürmeyi sağlayabiliyorum. Bu şekilde kullanmak daha yaygındır ama gerektiğinde tabii ki ikonlara tıklayarak da kullanabilirsiniz. Escape tuşu işlemden vazgeçmeye yarar. Örneğin G'ye bastım, ben taşıma işlemi yaptım. Sonra bir hata yaptığımı veya vazgeçtiğimi düşünürsek eğer, Escape tuşuna basarak ya da mouse'un sağ tıkına basarak, sağ tıklayarak yani bu işlemi sonlandırabiliyoruz. Böylece obje ilk yerine geri dönüyor. Biz onu hareket ettirmiş olmuyoruz artık. 3 tane obje görmekteyiz şu anda. Bu Select Box'ta iken şöyle sürüklersem üçünü birden seçiyorum. Bu objeler, birisi küptü. Default olarak her açılışta bu gelen bir küp. Biz boyunu tabi değiştirdik. Bir diğer objemiz kamera. Bir tanesi de ışık. Şu gördüğünüz ışığı temsil ediyor. Kamerayı seçtiğimiz zaman aynı şekilde bu araçlarla örneğin G'ye basarak kamerayı hareket ettirebiliriz. İşte onu X ile sadece X ekseninde sabitleyebiliriz. Ya da Escape ile ya da sağ klikle bundan çıkıyorum. Rotate aracı, Scale aracı, bunları da GRS tuşlarıyla kullanabilirim. Grab, Rotate, Scale.